Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok tatlı bir çalışma yapacağız. Saç tokası, örgüden saç tokası. Biliyorsunuz ki bu sonbaharın modası olan bu iri örgü tokalar çok popüler oldu. Sizlerle birlikte bu aşamayı birlikte tamamlayacağız. Ve birazdan görecek olduğunuz ipten sadece bu kadar kaldı. Siz de elinizdeki ipleri değerlendirmek istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ama tahminimce 50 gramdan fazla gitti sanırım. Çünkü bu 100 gram falan vardı ve biraz kullanmıştım. Sanırım 50 gram ya da 50 gramdan biraz daha fazla gitmiş olabilir. Aynı şekilde siyah ipten de çok az bir şey kullandım. Çünkü sıfırdı. İçeriden asılma yaptım. Şu şekilde. Şu şekilde içeriden asılma yaptım. O şekilde kullanarak kenar kısımlarını da tamamlamış olduk. Şimdi sizlerle birlikte tüm detayları aktaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kıvrımlı dalgalı toka yapımını göstereceğim. Örgüyle nasıl yapılıyor tüm detaylarını sizlere aktaracağım. Bugün iki tane tığım var. Neden? Çünkü elimde kalan iplerle yapacağım. Siz de elinizdeki iplerle yapabilirsiniz. Bu ipin bu ipe göre biraz daha ince olduğu için 2,5 numaralı tığla beyaz ipimi öreceğim. 3,5 numaralı tığla da siyah ipimi öreceğim. Siyahı en dışına yapacağım sık iğne olarak. Beyazı da ikili trabzanlar olarak iç kısmına yapacağım. Bir de elinizde bulunan herhangi bir tokayla bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Şimdi sizlere bu kıvrımlı tokanın tüm detaylarını aktaracağım arkadaşlar. Şimdi başlangıç olarak her zamanki gibi şöyle dolandırıyoruz ipimizi. Bu şekilde asılıyoruz. Aslında 3 numarayla da örsem olurdu ama ikili trabzanların biraz daha sık olmasını istediğim için 2,5 numarayla yapıyorum. Aklınızda bulunsun sizin de. Eğer birazcık daha aralıklı olmasını istiyorsanız 3 numarayla, yani ipinizin bir tık daha büyüğüyle yapabilirsiniz. Bu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz buradan. Alttan ipimizi geçiriyoruz. Bakın şuradaki ipimizi de yürüteceğiz. Şu şekilde ilk kaydırmamızı yapıyoruz. Kaydırmamızı yaptıktan sonra hiçbir işlem yapmadan tığı geçirip ilk sık iğnemizi yapıyoruz. Ardından ikinci sık iğnemiz. Burada saymanıza hiç gerek yok. Bütün toka boyunca bu şekilde sık iğnelerimizi gideceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna geldik. Bakın yürüttüğümüz ip buradan bu şekilde çıktı. Bunu böyle kesiyoruz. Ve şimdi şuradaki yapmış olduğumuz yere, hatta şöyle bir tane daha yapayım. Yapmış olduğumuz yeri birleştireceğiz. İlk sık iğneden birleştirelim arkadaşlar, daha garanti olsun. Bu şekilde kaydırma işlemimizi yaptık ve 1 2 tane zincirimizi yaptıktan sonra ikili trabzanımızın birincisi olarak sayıyoruz bunu. Daha sonra tığımızı doladık ve bakın kaydırma yapmış olduğumuz başağın üzerine batıyoruz ve ikinci ikili trabzanımızı yapmış oluyoruz. Çünkü birincisi bu zincir, ikincisi de bu. Ardından tekrar bir daha doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 1, aynı noktaya bir daha batıyorum. 2. Tekrar doladım. Bir sonrakine battım. Birinci ikili trabzan ve ikinci ikili trabzan. Tekrar battım. Bir sonrakine birinci ikili trabzan, ikinci ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Son noktamız var. Bakın burası kaydırma noktamızdı. Bu da ondan önceki noktamız. O yüzden kaydırma noktasına yapmıyoruz. Bu noktayı yapıyoruz. Ve son noktaya geldiğimizde de bakın son ikili trabzanı yaptım. Ve bu şekilde iki tane zincir yapmış olduğumuz yerin şuradaki başağına şöyle göstereyim. Sadece batıyoruz ve kaydırma işlemi yapıyoruz. Bakın zaten ufaktan kıvrılmalar, dalgalanmalar oluşmaya başladı. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Tekrar bir daha aynı noktaya batıyoruz. Tekrar bir daha doladım. Tekrar aynı noktaya batıyorum. İkili trabzanı yapmış olduğum yere, yani iki zincir yapmış olduğum yere battım. Tekrar tığın başına doladım ve bir sonraki sıraya battım. İlk ikili trabzanım, ikinci ikili trabzanım ve üçüncü ikili trabzanım. Bundan sonraki gelecek olan tüm sıraya her birine üçer tane ikili trabzan yapacağız. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Son sıraya kadar ördük ve şurayı sizle birlikte tekrar yapmak istiyorum. Bakın aşağıda da iki zincir örmüş olduğumuz yer burasıydı. Yukarıda da burası. Hemen onun öncesine tekrar bir daha batıyorum. 3 zincirimi yapıyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve beğeni tuşuna basarak da videomu diğer örgü sever arkadaşlara ulaşmasına yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden desteğiniz için çok çok teşekkürler. Şimdi bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Burada iki zincir yapmış olduğumuz yere geçiyoruz. Tekrar burada kaydırıyorum. 1, 2 zincir yaptım. Kaydırma işlemi yapmış olduğum yere bir daha batıyorum.
1, 2. Baştaki ile birlikte toplamda 3 tane ikili trabzan oldu ve bir sonrakine geçiyorum. Tekrar 1, 2 ve 3 tane ikili trabzanımızı yaptık. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 tane ikili trabzanlarımızı yapıp gelelim ve sonra en sonki aşamaya geçiş yapacağız hep birlikte. Evet, şimdi son sıramıza geldik. Bakın şu şekilde bitti. Şimdi bu noktada siyah ipimize geçeceğiz. Şurada farklı bir yöntem göstereceğim. Bu ipimizi bırakıyorum. Siyah ipimi alıyorum. Ve bu şekilde siyah ipimi buradan bu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Hatta uzun bırakalım şurayı. İsterseniz ipi koparıp tekrardan başlangıçtaki yaptığımız gibi düğüm olarak da yapabilirsiniz. Şimdi bu noktayı bir zincir yapacağım. Çünkü sık iğne ile bütün hepsini birer tane geçeceğim. Bir sonrakine geçiyorum. Sık iğnemi yaptım. Bakın bu ipi de bu aradan yürütüyorum. Bir sonrakine geçtim. Sık iğnemi yaptım. Her birine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geleceğiz. Sıra sonunda da nasıl bitiriyoruz onu sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi son noktamıza geldik. Şu noktada tekrar kaydırım işlemini yapıp birleştireceğiz. Şu şekilde kaydırdım ve artık bu noktada ipimi kesebilirim. Ve şurada beyaz ipimizi değişik bir yöntemle birleştirmiştik. Bazılarınız belki bu yöntemi biliyor olabilir. Şurada göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde asıldığınızda hiçbir şekilde çıkma olmuyor. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu noktayı da biraz şöyle kesiyorum. Ben her zaman iplerimi bu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Çalışmam bittikten sonra aynı noktadan bir daha geçeceğim. Şöyle. Şöyle aşağıya doğru inelim. Aynı noktalardan arka arkaya geçerseniz daha sağlam oluyor arkadaşlar. Tek tek böyle aşağıya doğru düz bir şekilde indiğiniz zaman daha farklı olabiliyor. Bunu da belirtmekte fayda var. En son bitişinde görüntüsünü tekrar göstereceğim. Şu şekilde yeterli olacaktır. Asıldım. Beyaz ipimi yürüttüm. Şimdi siyah ipimi yürüteceğim. Şöyle asılalım. Tam net gözükmüyor ama şuradaki başakların içerisinden Aynı işlemi yapacağız. Geçtiğim noktadan bir daha geçiyorum. Diğer tarafa geçiş yapıyorum. Aynı noktadan bir daha geçiyorum. Şu şekilde bir daha geçtim. Diğer kısma geçiş yapıyorum. Tamamdır. Şöyle asılalım. Burada ipimizi kesebiliriz artık. Şuradaki başlangıçtaki ipimizi de keselim. Arada yürüttüğümüz. Şöyle. Artık işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Çok tatlı bir toka oldu. Eğer tokanız bundan küçükse saçınızı sıkıca bağladıktan sonra saçınızın üzerine geçecek şekilde yapabilirsiniz. Ama bileklik olarak da kullanılabiliyor <laughs> bence. Çok güzel oldu. Yani saçını sıkı bağladıktan sonra sadece süs olarak da geçirebilirsiniz şu şekilde. Çok tatlı oldu bence de. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Diğer örgü sever arkadaşlarımız da bu videolar iletilmesi için çok faydalı olacak. Ve abone olarak da diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.